Galatasaray ile Fenerbahçe arasında on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde oynanan derbi maçın ardından yaşanan olaylara ilişkin sarı lacivertli futbolcular Jayden Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş'ın da aralarında bulunduğu beş sanıklı davada, Cumhuriyet Savcısı, esasa ilişkin mütalasını açıkladı. beş sanığın, kemik kırılmasına veya çıkığına neden olma suretiyle kasten yaralama suçundan ikişer yıldan dörter yıl altışar aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması talep edildi. Süper Lig'de Galatasaray ve Fenerbahçe arasında on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte R A M S Park'ta oynanan ve Çağlar Söyüncü'nün golüyle konuk ekibin bir sıfır kazandığı derbinin ardından yaşanan olaylara ilişkin aralarında futbolcular Jayden Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş'ın da bulunduğu beş sanığın yargılanmasına devam edildi. İstanbul üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuksuz sanıklar katılmazken, müşteki Stat Müdürü Ali Çelikkıran ile tarafların avukatları hazır bulundu. Dörter yıl altışar aya kadar hapis talebi, duruşmada esasa ilişkin mütalasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, müşteki Ali Çelikkıran'ın yaşanan arbede sonucu vücudunda kemik kırığı olacak şekilde yaralandığı, yaralanmanın kişinin hayatını tehlikeye sokmadığı, yaralanmanın hayati fonksiyonlarına etkisi orta iki derecede olduğu, olay sırasında, sanık Hulusi Belgü'nün arbede sonrasında, müşteki Ali Çelikkıran'ın arkasına gelerek, Çelikkıran'ı arkasından darp ettiği, saçını çektiği belirtildi. Mütalada, sanıklar Jayden Oosterwolde, Mert Hakan Yandaş, Ertuğrul Karanlık, Hulusi Belgü ve Emre Kartal'ın, kemik kırılmasına veya çıkığına neden olma suretiyle kasten yaralama suçundan ikişer yıldan dörter yıl altışar aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması talep edildi. Olaylı derbide tek golü Çağlar Söyüncü atmıştı, duruşma ertelendi. Ara kararını açıklayan mahkeme, taraflara esasa ilişkin mütalaya karşı beyanda bulunmaları için süre verilmesine hükmederek, duruşmayı erteledi. Fenerbahçeli futbolcular ile Galatasaraylı taraftarlar arasında gerginlik çıkmıştı. İddianameden, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede, Ali Çelikkıran müşteki sıfatıyla, Jayden Oosterwolde, Mert Hakan Yandaş, Ertuğrul Karanlık, Hulusi Belgü ve Emre Kartal şüpheli sıfatıyla yer aldı. İddianame, şüphelilerin müsabaka sonrası saha içinde gerçekleşen olaylar sırasında fikir ve eylem birliği içinde hareket ederek Çelikkıran'ı tekme ve yumruk atarak darp ettikleri kaydedildi.
İddianamede Galatasaray Spor Kulübü, Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Galatasaray ikinci Başkanı Metin Öztürk ve Sarı Kırmızılı eski yönetici Erden Timur'un şikayetleri üzerine soruşturma başlatıldığı, Stat Müdürü Ali Çelikkıran'ın da şikayetçi olduğu ve Çelikkıran'ın sağlık raporuna göre boyun kırığı bulunduğunun tespit edildiği, ayrıca Adli Tıp Kurumu raporuna göre de kırığın basit bir tıbbi müdahaleyle giderilebilecek ölçüde hafif nitelikte olmadığı belirtildi. Galatasaray-Fenerbahçe maçı sonrası olaylar çıkmıştı. Ali Koç hakkında takipsizlik kararı. Şüpheli Hulusi Belgü'nün arbede sonrası Çelikkıran'ın arkasından gelip saçını çekerek sırt kısmına vurduğunun da aktarıldı iddianamede, eski Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç, eski idari menajer Emir Yolaç, futbolcular Mert Müldür, Bright Osayi Samuel, İrfan Can Eğribayat ve Fenerbahçeli bazı yönetim kurulu üyelerinin de aralarında bulunduğu on yedi kişi hakkında spor alanlarında taşkınlık yapılması ve tesislere zarar vermek, hakaret içeren tezahürat, iş yeri dokunulmazlığını ihlal etme, hakaret, kasten yaralama, kemiklerin kırılmasına sebebiyet verecek şekilde kasten yaralamak, suç işlemeye alenen tahrik etme, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme ve tehdit suçlarından takipsizlik kararı verildiği kaydedildi. Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç, iddianamede şüpheliler Jayden Oosterwolde, Mert Hakan Yandaş, Ertuğrul Karanlık, Hulusi Belgü ve Emre Kartal'ın vücutta kemik kırılmasına veya çıkığına neden olacak şekilde kasten yaralama ve spor alanlarında taşkınlık yapılması ve tesislere zarar verilmesi suçlarından ayrı ayrı iki yıl üç aydan, altı yıl dokuz aya kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi.